Karmaşık sayısı aşağıdan hangisidir demiş. Şimdi gençler bakın buraya yine aynı mantıkla yapalım. Ne yapalım dostlar? Şu z'yi gelin karşıya atalım. 4 tane z eksi 4 eşittir z çarpı 5 artı i. Düzenliyorum. 4 tane z eksi 4 eşittir 5 tane z artı z'i. Şimdi arkadaşlarım şu 5z'yi karşıya atalım. Burası ne olacak? 4z eksi 5 tane z. Gençler bir de z'yi de karşıya atalım. Eksi z'i olsun. Bu 4'ü bu tarafa atalım. Artı 4 gelsin. Gençler düzenliyorum bakın burayı. Şuradan eksi z geldi. Buradan eksi z i geldi. Eşittir 4 oldu. Devam ediyorum arkadaşlarım. Şurayı z parantezine alırsam. Z parantezine alırsam burası eksi 1 eksi i eşittir 4 değil mi? O zaman z buradan 4 bölü eksi 1 eksi i gelmedi mi dostlar? Gençler ben ne yapacağım o zaman burayı? Z'yi bulmak için eşliğine çarpmayacak mı? O zaman gelin ben burayı eksi 1 artı i ile genişletirsem eksi 4 artı 4i bölü arkadaşlarım kaç tane kare toplamından 2 geldi. O da eksi 2 artı 2i geldi. Bana ne soruyordu bu adam? Z'yi soruyordu arkadaşlarım. O zaman Z eksi 2 artı 2i'den cevabınız Denizli gelmiş olur.